Evet değerli YouTube izleyicileri arkadaşlar, tekrardan merhaba. Hemen bir giriş yapayım. Bugün e, Worms Derneğimizin üyelerinden daha önce de sizlere tanıtmıştım. Hasan Akgün arkadaşımızın kupaya kuşu uçtu. E, yetişemedik. Yolda bayağı e, uzaktı. Kaza olmuş. Bir buçuk saat nereden baksanız e, yolda bekledim. Ondan dolayı kuşun kalkışını ve üç veya dört seferini çekemedim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi daha önceden söz vermiştim sizlere canlı yayın yapacağım diye. Fakat canlı yayın yapmak için bin tane abonemiz olması gerektiğini öğrendik. Bundan dolayı canlı yayın yapmamız biraz sıkıntılı oluyor. Canlı yayın yapabilmemiz için bir program yüklememiz lazımmış. O program yükleyip de tekrar bu canlı yayın yapmak bayağı bir karışık bir iş. Beceremedim. Ondan dolayı arkadaşlar desteklerinizi mutlaka bekliyorum. İnşallah eğer abone olursanız gittiğimiz yerlerde kupaya uçan kuşları, nasıl kuşların uçtuğunu göreceksiniz. Bugünkü kuşu da şiddetle dikkatli bir şekilde takip etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten de yani beni mest etti. Girişi, metrajı, taklaları süperdi. Yani izlenecek bir kuş. Dediğim gibi şimdi başlığı evde çekiyorum bu şekilde size bir hemen e, bilgilendirmek amaçlı. Bunu da o videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İnşallah beğeniyle seyredeceğiniz, seyredeceğiniz bir video olur. Öyle tahmin ediyorum. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Evet, şimdi selamünaleyküm değerli YouTube izleyicileri, değerli arkadaşlar.
Vallahi kaç girdi girdi girdi. Var abi ya.
Şöyle kuşumuz girdi. Maşallah. Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Yarışmacımız Hasan arkadaşımız, daha önceden tanıtmıştık. Kuşu şu anda e, kupaya uçuyor. Başkanımız ve diğer hakem arkadaşımız. Bunlar da kuşu izleyip puanlayan arkadaşlar arkadaşlar. Sizler için çekime geldik. Hasan arkadaşımıza başarılar diliyoruz. Kuşumuz güzel bir sefere girdi. Yani tam son anda yakaladık.
Değil o kadar ya.
Tam kamerayı yeni açtım. Hedefimiz kuşlar yerde arkadaşlar.
Şarlarda bağlı.
Şöyle göstereyim, görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Aşağı doğru.
Şöyle yakınlaştıralım.
Hep aynı gidiyor.
Hedefimiz orası arkadaşlar.
Şuradan Hep orada yine oradan
Biz de bu tarafta oturuyoruz.
Şöyle hep oradan
geldi.
Gördüğünüz gibi
geliyor, hep buradan geliyor ya.
Ben göremedim.
kuş havada.
Bazen şuradan geliyor, bazen buradan geliyor ama hep bu taraftan geliyor.
Kuş güzel bir sefer arkadaşlar.
Arkadan geldi.
Videoyu yeni açtığımız için
Atmacalar var iki tane ha vallahi.
Göremedim, ben şuradan bakıyorum kuşa.
Bazen şuradan da geliyor abi, şu çaprazdan şöyle.
hakemlerimiz de burada.
Şuradan girdi bu sefer hayvan.
Ee, vallahi bilmiyorum.
Yolda kaza oldu arkadaşlar.
Kaç oldu? Dört mü oldu?
Kuşun tam kaldırma kalkış kısmına yetişemedik.
Ama inşallah bundan sonraki oyun kısımlarında seferden çekebildiğim kadar çekip sizlere paylaşacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ama herhalde uzakta.
İki kişi kaldıysa kuş almadık. Şimdi onlardan da kuş aldıracak adamı.
Evet arkadaşlar, iddia büyük.
Vallahi bu ara getirdi zaten. En son ben bunu Mannheim'e uçurduktan sonra garanti getirmiştir bu.
Evet arkadaşlar, kuşumuz da Mannheim kulübüne uçtu.
Emre getirdi, doğru söyle. En son ne zaman getirdin?
Mannheim kulübünde
Doğruyu söyle ama.
Çok oldu lan.
on dokuz sefer geçerli yaptı.
Ya öyle deme, adam video çekiyor şimdi. <laughs>
Her şey kayıt altında arkadaşlar. Komşulara da dikkat edin vallahi.
Vallahi ha.
<laughs>
Dikkat edin, kuş gelen var.
Vallahi gerçekten kim gelse tanıyor.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi kuş Mannheim'e on dokuz sefer yaptırdı.
Geldi mi?
Geliyor, girmeyecek.
Şu anda kaç oldu Emre?
Dört sefer abi.
Şu anda bizim kulübümüze dört sefer sefer yapmış arkadaşlar.
Lazer.
Dediğim gibi kuşun kalkışına yetişemedik. Yolumuz uzundu.
Hasan benden utanmaz değil mi burada?
Sizler için inanın bana
Yok yok abi herhalde kırılmadı.
Ha, burada nasıl böyle?
bu emeği veriyorum ki uçan kuşlarımızın nasıl bir sefer yaptığını,
Sen hep oradan oturuyor ya.
Gerçekten şey var.
nasıl kuşlar geldiğini sizlere izletmek amaçlı.
Kafayı tanımaz herhalde ya. İnsan insan
Umarım beğenerek izlersiniz.
O tanıyor ya.
Evet, kuşumuz girdi arkadaşlar maşallah.
Hop. Yarım metre geziyor vallahi.
Görüyorsunuz. Görebiliyor musun bilmiyorum. Maşallah.
Beş.
Daha gidiyor. Daha gidiyor. Aferin lan.
Vur lan.
Vur.
Altı.
Aferin.
Yedi ben saydım.
Ben yedi saydım.
Yedi.
Ben de yedi saydım. Ama bayağı yanında bir metre vardı aşağıya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde
Şeker atıyor mu abi?
kuşumuz yerine girdi.
Ya bir metre rahat.
Atışını tam yakalayamadı. Kuş çok hızlı atıyor arkadaşlar. Yakalayabildiğimiz kadar yakalayıp böyle çekip sizlere sevgili arkadaşlar. Beşinci sefer oldu.
Yok şey diyorum.
Görüşmek üzere.
Bir metre, bir metre.
Üç bir metre iyiymiş.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, kuşumuz geziyor, görüyorsunuz. Havada.
Hasan hep standart yazıyor.
Ee, tepeyi bağlamıyor değil mi?
Tepeyi bağlamıyor işte.
Yok bağlamıyor.
İkisini de bağlamadı biliyor musun?
Yok bağlamıyor, bağlamıyor.
İkisini de bağlamadı. Ama gidişi güzel.
Hı.
Mesafesi güzel arkadaşlar kuşun.
Çekiyor mu? İki metre.
Evet arkadaşlar, kuşumuz gene girdi. Son anda yakaladık.
Dört, beş, altı,
Evet görüyorsunuz gidiyor hala.
yedi.
Daha gidiyor arkadaşlar.
Bak bağlamadı Hasan, görüyor musun?
Evet.
Hep böyle yaptı.
Gördün arkadaşlar, yine bağlamadı kuşuna.
Yedi değil mi?
Hı hı.
Yedi taklayla maşallah. Girişi çok güzel arkadaşlar. Girişi de çok güzel.
Ben bilmiyorum sen
Altıncı sefer oldu bildiğim kadarıyla. Bilginiz arkadaşlar.
yirmi yirmi beş.
Görüşmek üzere.
Şunda.
Bir metre.
Bir metre.
Evet arkadaşlar, kuşun tam gördüğünüz nasıl girdiğini. Maşallah.
Dört.
Aferin lan sana. Aferin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşun girişini bu sene tam yakaladım arkadaşlar.
Bir metre de yeter acaba.
Kuşun nasıl geldiğini, nasıl attığını görüyorsunuz. Maşallah var.
Çok güzel geliyor.
Arkadaşımın emeklerine sağlık. Umarım güzel bir seferle
Sıklaştırdı seferleri.
Ses yok ama şey yeter.
bugün işlemini tamamlayıp yerine iner.
Atlayışı yeter.
Evet arkadaşlar, bir, bir sonraki seferde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuş gene girdi.
Maşallah.
Sekiz.
Dokuz.
Aferin lan sana.
Ben dokuz saydım.
Dokuz.
Evet arkadaşlar. dokuz takla da gitti.
Yatmıyor.
Umarım geliş anını size çekmişimdir arkadaşlar.
Neyi söyle? Söyle abi.
İki metre değil.
En güzel şekilde çekip sizlere sergilemeye çalışıyorum arkadaşlar.
O iki buçuk falan da.
Umarım beğenirsiniz.
İki yazdık da.
Dalışı daha aşağıdaydı.
Dediğim gibi her zaman da söylüyorum.
Ben aşağı iki yazdım ya.
Arkadaşlarımızı size tanıştırdık. Kupalarda kuş uçtuğu zaman, zamanımız olduğu zaman gidebildiğim olarak gidip çekeceğim demiştim.
Ya ben şeyden kaybediyorum. Direkt on metre ya.
İşte dediğim gibi de çekiyorum.
Hakim'in işini kolaylaştırıyor biraz.
Canlı yayın yapacaktık arkadaşlar aslında.
Bu tarafa doğru gittiği zaman daha uzun gidiyor.
Ama canlı yayına e,
Bu tarafa kısaltıyor.
Ya o tarafa doğru giderse iyi gidiyor.
bin tane abonemiz lazımmış.
Yem atsak dağıldı.
Şu anda beş yüz yetmiş küsürlerdeyiz arkadaşlar.
He?
Abone olup da bizi desteklerseniz, yani bin tane olduğu zaman inşallah canlı yayınlarla
Abi içeri yok bana. Gel
Yeter.
sizlere karşınızda olacağız arkadaşlar. O yüzden desteğinizi bekliyoruz. Abone olup da bizi de bu
Güzel boşaltma.
Abi şunu
şekilde destekleyebilirsiniz.
He?
bağlayayım de sen bak.
Kuşumuz da havada arkadaşlar.
Vallahi
Yani bakalım beraber.
Gördüm bu arada.
elimde kalsın ya bu.
Bir bakın bana.
Hadi bak.
Evet arkadaşlar, abone olup beğenmeyi, e, parmak basmayı <laughs> unutmayınız.
Burada bu şey gelmesi, burada arka önüne geliyor.
Evet, bir sonraki seferde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşumuz tekrar girdi.
Bir buçuk metre değil.
Kuş kaçırdık. Kuşu görebiliyor musun bilmiyorum. Kuş çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Yakalaması çok zor. Kuşun giriş yerine oturup da kuşu rahatsız etmek istemiyoruz. Evet.
Bir buçuk metre sekiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine sekiz taklayla gitti.
Aynı değil gibi bir şey herhalde.
Dediğim gibi kuşu çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Kuşun giriş yerine oturup maalesef kuşun tam geldiğini size gösteremiyorum ama arkadaşlar oradan bildirdiği zaman anında düğmeye basıyorum arkadaşlar. Bir sonraki seferde görüşmek üzere diyeyim ama kuşumuz da havada arkadaşlar, görüyorsunuz. Kuşumuz uçuyor.
Gidiyor metre.
Aynı adım gibi gidiyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Bir sonraki seferde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşumuz yine geldi. Evet, görüyorsunuz. Maşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maşallah iyi gitti yine.
Bu uçuk uç metre falan herhalde abi.
Bu sefer biraz yüksek ama yine kuşumuz atıştı. Güzel bir seferini izledik arkadaşlar.
Numara ya. Bunlar
Valla
Tekrar Hasan arkadaşımı tebrik ediyoruz.
Atılışı gerçekten manyak maşallah.
İnsanın heyecandan duruyor işte.
Kuş şu anda Worms Derneğimizde yarış uçuyor arkadaşlar. Kaç sefer oldu Emre?
He?
Sence?
Kaç sefer oldu?
On.
Emre sen mi? Sence mi?
Evet arkadaşlar, kuşumuz şu anda en sefer oldu.
Sen de arkandan geçen ortasını yaz işte bak.
Ve kuşumuz havada arkadaşlar, görüyorsunuz uçuyor. Görebiliyor musunuz? Açık. Kuşumuz gene döndü, atabilir. Evet. Es geçti diyecektim.
Emre sen de şöyle yanmaz mı?
Evet, görüyorsunuz kuş havada arkadaşlar.
Ne?
Sen de ben yanmaz mı?
Evet. Bir sonraki seferde görüşmek üzere arkadaşlar.
Yeni abi ya. Arabalar
Evet arkadaşlar, kuşumuz geliyor. Bastık ama bu sefer es geçti arkadaşlar.
oturuyorlar ya yerde.
Dönme, dönmüş, dönmeye girebilir.
Oturmasalar girerdi.
Bak dönmeye girebilir. Evet.
Girmez. Çirkin
Girmedi.
Emre bu asıl ebe şey.
çiftlerine girmez. Havada patlayabilir ama.
Hı?
Bu Ebe İstanbul.
Ya.
Kuşlar yerde pırıltı veriyor. Aslında bu kuş için iyi değil arkadaşlar. Kuşun bu şekilde pırıltı vermesi. Evet.
Makas değil mi o?
Kuşumuz es geçti arkadaşlar.
Şimdi girecek arkana göre.
Şimdi girelim.
Makas değil de gelmiş zaten belli.
Ama iyi patlamadı orada.
Geldiği anda yine çekeceğiz arkadaşlar.
Girdi.
Evet arkadaşlar, kuşumuz gene girdi. Umarım yakalamışımızdır. Evet. Evet. Maşallah.
Altı saydım ben.
Ben de altı sene öyle sen.
Altı. Üç metre.
Evet arkadaşlar. Ama kuşumuz sanki biraz yorgunluk şeyini
Yoruldu he, biraz
Bir dahaki sefere biraz
gösterdiği gibi arkadaşlar.
yapmaya başladı bir.
ayak gelmeye başladı.
Biraz tehlikeli bir durum. O da niye?
Olsa iyi olur.
Ayak daha net geliyor.
Kuş sahibimiz söyledi.
Biraz daha inmeye çek, çekmedi.
Ha, bu tam uzaktan sanki havalandı.
Bugün akşamüstü zaman olmadığı için kuşu dün uçurmuş. Dün akşam.
Oradan bir aslında şöyle bir dinlense.
Bugün de yine öğleden önce almış.
Takla neydi ya? Takla neydi?
Aslında akşamüstü alsaydı daha iyiydi.
Sen daha iyi bilirsin de kuşların gerçekten biraz inmeye şey
Bu kuşun daha güzel seferlerini çekerdik.
Aynen
yapıyor.
Ama yine de kuş güzel.
Değil mi?
doğru.
Tebrik ediyorum kendisine.
Az önce orada korktum ağaca atlar sandım.
He ben valla ben de vallahi.
İnanıyorum ki bu kuş en az on beş sefer yapar. En az.
Abi benim yerime bak. Acil telefon görüşmem lazım hemen.
Bir sonraki seferde görüşmek üzere arkadaşlar.
İki dakika.
Evet arkadaşlar, kuşumuz gene girdi. Şu anda göstereyim size. Bunu tam iyi çektiğime inanıyorum. Aferin.
Vur lan.
Vurmadı.
Yedi.
Yedi takla.
Evet arkadaşlar, kuşun yorgunluğu var. Yorgunluğundan dolayı bence bu biraz tepe bağlamasını yapmıyor.
Dün akşam uçurmasak iyi olurdu ama.
Onundan dolayı tepe bağlamasını yapmıyor.
Bugün de akşam uçurdu.
Bence kuşta yorgunluk var.
Dün akşam uçurmasak iyi olurdu.
Bence
Belli.
Ama
uçurman iyi de şimdi de
Ama
o zaman
akşam uçuracak.
yine de mesafesi, taklası falan güzel arkadaşlar kuşumuzun.
abi şimdi o zaman bir saat uçardı. Bir de aşırı sefer yapıyor.
Kuşumuz dişi. Dişi değil mi kuşumuz bildiğim kadarıyla?
Ondan sonra yere düşerse bir işe yaramaz.
Dişi değil mi kuşumuz?
Dişi dişi.
Evet dişi arkadaşlar.
Dişi dişi.
Zaten minyon bir kuş. Gerçekten arkadaşımız emeğine sağlık.
Ama uçurmasan da bu bu kadar girmezler.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki seferinde görüşmek üzere.
Yok geliyor.
Yaptığımız
Geliyor.
Evet. İki metre.
Evet arkadaşlar, kuşumuz girdi.
Terste
Çektiğime inanıyorum. İyi görürsünüz inşallah.
Beş.
Kuş çok hızlı girdi çünkü bu sefer.
Altı.
Alt taklara gitti arkadaşlar. Aferin maşallah.
Terste oğlum, terste verseydi.
Tersteydi, tersten olsaydı.
Bir metreye, bir buçuk metreye girdi arkadaşlar.
Sonra alıp çekeyim ben bir tane ya.
Ha çek çek.
Hasan vallahi kuş ne yaparsa yapsın tebrik ediyorum kardeşim. Emeğine sağlık.
Allah abi sağ ol.
Gerçekten çok süper kuş.
Girişi çok güzel hadi ya.
Çok hoşuma gitti. Bizdekiler de atıyor da
Bir de görebilsek de olmasa.
Hiç bak hiç şey yapılsaydı girecek.
On yirmi.
anca masada. <laughs> Evet arkadaşlar, bir, daha, bir sonraki seferde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gene girdi. beş altı.
Altı.
Evet arkadaşlar, kuşunu gördüğünüz gibi maşallah var.
Yani
Gene girdi. Tahminime göre on üç veya on dört olması lazım. Kaç oldu seferimiz Emre Bey?
dört metrede kaldı.
On dört.
on dört oldu.
on dört seferimiz oldu arkadaşlar.
On dört oldu.
Maşallah.
Vurdu vurdu vurdu.
Allah nazardan esirgesin. Umarım ki yerine güzelce bir şekilde iner.
Yirmi yazdım.
Arkadaşlarımız emeği boşuna gitmez arkadaşlar.
He? Yirmi yazdım.
Evet, bir sonraki seferinde görüşmek üzere arkadaşlar.
Lan Allah belanı ver. Zaten korktu da kaçtı.
Evet arkadaşlar, biraz geç kaldık gibi ama girdi kuşumuz.
Biraz tersler gibi oldu. Yorgunluk şeyi. Yine de gidiyor. Evet arkadaşlar.
Yedi elli.
Son anda görüyor arkadaşlar. Dediğim gibi kuş çok hızlı birden giriyor.
Dört kişi bir tane ters alsa zaten
Bazen kaçırabiliyoruz.
Çok sıkıntı oluyor.
Hasan
Biraz takla oluyor ama pek de tutmak istemiyor.
Umarım anlayışla karşılarsınız arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir tane daha girdi. Evet.
Evet.
Parayı da sattılar.
Evet.
Hayır zaten valla.
On iki elli.
Aman dediğin gibi savurmasınla oltanın boyunu
Gördüğünüz gibi
Ver
geçti.
arkadaşlar ya on beş oldu ya on altı tam bilmiyorum.
Ne yazıyor?
Yakaladım yakalamadım onu da bilmiyorum.
Metre ne diyorsun?
Dur ne, ne diyorsun aslında?
İşte gördüğünüz gibi kuş biraz artık yorgunluk belirtileri gösterdi.
Hangisini yaz?
Ama yine de
Yazmadım mı hala?
Ne yaz?
güzel kuş. Tebrik ediyoruz. Evet, kuşumuz girdi arkadaşlar. Aferin lan sana. Maşallah.
Altı sana sokar.
Maşallah arkadaşlar, kuşumuz yani son zamanlarda izlediğim atımıyla, girişiyle, gidişiyle çok güzel bir kuş.
Eşek gibi var.
Tebrik ediyoruz kendisine.
Kadir metreye
Evet arkadaşlar, kuşumuz gene girdi.
İki metre. İki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yok çatı inmez ya.
Artık yoruldu arkadaşlar. Mesafeyi de artık alçalttı.
Benim dediğiniz garaj nerede?
Artık gidemiyor.
Şu bir tane çatı gözüküyor ya.
Ee,
Onun arkasında iki evin arasında şöyle küçük bir garaj var.
İnme turlarına yaklaşıyor gibi.
Gidip oraya iniyor.
Görüşürüz.
Neden dedim ya?
Evet arkadaşlar, kuşumuz gene girdi.
Bakın.
Aferin. Evet, tepe bağlamasını da yapılıyor arkadaşlar.
artık dinlenmeye gitmesi lazım bu.
Evet.
Dinlenmesin de gelsin ya.
Ya on sekiz ya on dokuz oldu. Kaç sefer oldu arkadaşlar?
Saat oldu ya.
Gelmiş dışarıda.
Saat yirmiden
on dokuz sefer olmuş arkadaşlar seferimiz.
Bizim Enes'le şey geçtiler. Babam.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir şekilde yerine iner.
Olur.
Ve bugünkü uçumunu, tam, uçumunu tamamlar arkadaşlar.
Şimdi şuraya göre iptal mi?
Evet arkadaşlar, kuşumuz gene girdi.
Onlar.
Yo, öyle gittim vurmuyor ya. Evet arkadaşlar, on dokuzuncu sefer olması lazım.
Ben bir buçuk yazayım da sonra sen kaçtan puanlarsan <laughs> puanla.
bu, bu gelirse
Yok,
Maşallah diyoruz
indi
bence de bir buçuk
arkadaşlar.
bence ya.
vardı.
Emeğine sağlık tekrar arkadaşımızın, görüşmek üzere.
Bir daha dönüp gelirse indi.
Evet arkadaşlar, kuşumuz girdi. İnmek üzere.
İn lan.
İndi gibi ayaklarını saldı. İnemedi. Evet, bu sefer inme turlarına
Böyle mi iniyor normalde?
Ha?
geçti arkadaşlar.
Böyle mi iniyor?
Böyle iniyor aynen.
Beş takla, beş takla.
Evet.
Hasan dur.
Bir metre.
Vallahi inecek inmeye geldiydi.
Evet arkadaşlar, kuşumuz gene geldi. İnmeye geldi ama arkadaşımız kuşa yem vermeye gittiği için kuşumuz inemedi.
Ama bu sefer yarım metreye indi.
İki takla. İki takla on metre.
Hasan çabuk ver kuşlara yemini.
Ama ayağın dibine geliyordu.
Evet arkadaşlar. Kuşlarımıza birkaç kere müdahale etme hakkımız var.
On iki elli dokuz.
Arkadaşlar bu haklarını kullanıyor. Kuşlarına yem verip kuşun inme zamanları. İnşallah güzel bir şekilde yerine inecek.
Hasan hemen çabuk kaç inecekse de indirmeyeceksin ha.
Evet, kuşumuz geldi arkadaşlar.
Yarım metre.
İn lan.
İndi indi. Hadi bakalım hayırlısı, indi. İndi indi.
İndi indi güzel indi. Aferin.
Bir takayla yerine indi Emre yakın.
Evet arkadaşlar. Kuşu da gördüğünüz şekilde.
Bir takayla indi.
Az önce de inecekti. Tam Aycan'ın yanında kaldı.
Evet Hasan kardeşim tebrik ederim.
Abi sağ olasın.
Gerçekten emeğine sağlık. Güzel bir kuş oldu arkadaşım.
Allah razı olsun.
Heyecanla şu anda biraz sakinleştin.
Vallahi kalp güm güm. <laughs>
<laughs> Evet, tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir kuş izlediniz bize.
Eyvallah. Sağ olun, var olun.
Emeğine sağlık. Ben de gidip hemen şöyle bir kuşu göstereyim.
Ayaklarınıza sağlık. Buyur göster abi.
Evet arkadaşlar. Şöyle hemen arkadaşımızın yerini bir göstereyim size. Kuşu nasıl bir kuş olduğunu şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet. Kuş yerde gördüğünüz gibi dişi ağzını açmış arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi kuş kendi bitti arkadaşlar. Bayağı yoruldu. Bünyen bir kuş. Arkadaşım emeğine sağlık. Yerde bu şekilde. Daha önceden de izleyenler arkadaşımızın yerini biliyor. Şöyle kısa bir sohbetle ve çizelgeyle görelim. Sizlerle paylaşalım. Bunu da buradan görmüş olursunuz arkadaşlar. Hemen biz biraz sonra görüşmek üzere. Evet Hasan, tekrardan kardeşim tebrik ediyorum. Güzel bir kuş uçtu.
Eyvallah abi. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Ee, bizi de buraya davet ettiğin için teşekkür ediyoruz. Canlı yayın yapacaktık ama olmadı. Ee, dediğimiz gibi bin aboneye ulaşmamız lazımmış.
Sağ olsun.
Buradan da herkesi tekrar kanalımıza abone olmak için davet ediyoruz. Hemen kısaca bir heyecanını, düşünceni, görüşlerini şöyle bir alalım.
Vallahi kalp güm güm etti inana kadar da çok şükür hani yüzümüzü kara çıkartmadı. Güzel bir şeyler yaptı.
Evet. Tebrik ederim kardeşim.
Uzaktan geldiniz. Size de biraz izletti kendini.
Güzeldi, güzeldi. Ben de beğendim.
Ee, çok şükür.
Evet, hakimlerimiz burada.
Eyvallah sağ olasın.
Başkanımız.
Maşallah güzel kuş uçurdu. Emeklerine sağlık. Güzel uçtu. Güzel kuş izledik.
Evet. Tebrik ediyoruz aynı dediği gibi.
Emeklerine sağlık. Güzel uçtu.
Evet Emre'ciğim, sen de yorumunu alalım.
Abi seyir zevki güzel bir kuştu. Bol taklalı metrajlı bir kuştu. Emeğine sağlık rakibim mi diyeyim artık? Arkadaşım mı diyeyim?
Evet.
<laughs>
<laughs> En büyük rakibi diyelim. Evet, şöyle kısaca bir çizelge göstereyim arkadaşlar sizlere. Hemen şöyle. Çizelgemiz de bu şekilde. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Kuşumuzun yaptığı seferleri. Ve şöyle nasıl diyeyim gösterebildiğimiz kadar şöyle bakabilirsiniz.
Kadir'i çek.
Buradan görmüş olursunuz arkadaşlar.
Niye?
Bu şekilde bir kısa canlı yayın yapayım.
Kadir'i de çekiyor. Ben sevmiyorum kamerayı. Kamerayı bana veriyor da çekiyor.
Böyle izlersiniz arkadaşlar. Ve dondurup
Gel buraya.
Emre şu kağıtları alacağım birazcık.
izlerken bakabilirsiniz. Tekrar dediğim gibi şöyle göstermiş olayım.
Allah.
Evet, kamerayı da kendime çevireyim. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar arkadaşlar. Tekrardan bizi buraya davet eden Hasan
İmzasını ver.
İmzalı canım benim.
arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Tekrardan kendisini tebrik ediyoruz. Diğer yarışmacı arkadaşlar da uçacaklar zaman başarılar. Dediğim gibi bin abone olduğumuz zaman canlı yayınlara başlayabiliyoruz. bin abone olmadan maalesef olmuyor. Abone olmayı ve beğeni yapmayı da unutmazsanız seviniriz. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar arkadaşlar.